Serdar Bey merhabalar, nasılsınız efendim?
Selam, selam, selam.
Efendim uzun zaman sonra Kıbrıs'ta konser, ee, hani ne denir? Yeni gelmedik, geri geldik, efsane geri döndü diyebilir miyiz?
Ee, sağlık problemleri araya girmişti. O yüzden Kıbrıs'a gelemedim. Ama şimdi e, Şam'da e, çağırınca geldik. Güzel geçecek. İçerisi güzel.
En son e, Harbiye'deki konseriniz çok konuşuldu, çok sevildi. E, oranın atmosferiyle tabii buranın atmosferi farklı. Club konseri daha farklı. Özellikle gençler size içeride tıklım tıklım. Sizin için evet, neler söylemek istersiniz bu konuda?
Öyle mi? Aman iyi, iyi, iyi. E, güzel, ben de özledim onları. Burası şey değil ya. E, Harbiye Açık Hava gibi koskoca bir e, yer yapmışlar. Çok güzel Kıbrıs için. Ben çok memnunum. E, Gençler de arabaları park ettiler, yolun sonuna kadar gidiyor. Hoşuma gitti.
Hala e, yediden yetmişe bütün sevenlerinize hitap ediyor olmak nasıl bir duygu efendim?
Hı.
Hiç Serdar Ortaç şarkıları da eskimiyor, siz de eskimiyorsunuz.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. E tabii yeni yeni çıkan e, yeni çıkan bir tane şarkım var. Kış Kış. E, o da güzel oldu. E, ama eski şarkıları okuduğumda da gayet iyi eğlen- eğlence oluyor yani.
Peki kış kışa tepkiler nasıl efendim?
Sevdiler, beğendiler. Teşekkür ediyorum herkese.
Bir de klip de çok konuşuldu. Farklı bir klip. Yeni çağa ayak uydurulan bir klip oldu.
Evet. Halim yoktu klip çekecek. Ee, senin olmana gerek yok dediler. Ve yaptılar. Ben gibi adam yaptılar ama e, boyu bir doksan. Ben bir altmış dokuz, bir yetmişim. Ee, or- orayı tutturamamışlar. Ama güzel yani. Komik.
Hatta artık filmlerde falan da bunlar kullanılıyor. Ee, ileride böyle filminiz olsun, hayat hikayenizin içinde yine bu tarz.
Yani çekecek, çeken olursa kabul ederim tabii.
Kimisi bunu reddediyor. Ben istemem hayat hikayem olsun diyor da.
Yok, herkes beni tanıyor. Dünyada böyle.
Peki oynamasını istediğiniz bir oyuncu var mı? Beğendiğiniz bu konuda, beni iyi oynar dediğiniz?
Yani şimdi aklıma gelmiyor ama hepsi yapar. Kubilay vardı.
Kubilay Aka.
Ha, o yapabilir. Aklıma gelmiyor. Hepsi olur.
Peki hemen şunu soralım. Ee, sağlık durumunuz gayet iyi görünüyorsunuz.
İyi iyi iyi. Ama işte yorgun, yorul, çabuk yoruluyorum. Ama güzel, şimdi moralim yerine gelir çıkınca.
Peki geçtiğimiz günlerde bir televizyon programında artık aşka inanmadığınızı söylediniz ama annenizin röportajı da en son ben tekrar hala genç, tekrar aşık olsun isterim, tekrar evlen. Nasıl bakıyorsunuz aşka? Annenizle bu konuyu konuştunuz mu?
Bir listem var. Liste, listede bir numarada sağlık var. İki numarada iş var. Üç numarada aile var. Dört numarada anca aşk gelebilirse gelir. Ama ondan önce başka şeyler var.
Peki böyle sürpriz bir evlilik, bir anda ani karar, yoksa tövbe ettim diyor musunuz?
Yani Allah bilir, bilmiyorum ki. Bilmiyorum. Dediğim gibi listede daha önemli şeyler var.
Peki geçtiğimiz günlerde Sezen Aksu yıllar önce çıkarttığı Ağlama şarkısını yeni dizayn edip Ağla'ya döndürdü.
Hmm. Ee,
Sizin böyle bir e, şarkınızda düzenleme yıllar sonra fikir değiştirir misiniz?
iyi, iyi fikir. İyi fikir. Bakayım şarkılara. Yapabiliriz.
Peki bundan sonrası için yaz döneminde planlar, program nedir? E, yeni sürprizler olacak mı? Konserler son sürat devam mı?
Bu eğlence açık hava tiyatrosunda, yani ben öyle diyorum çünkü ona çok güzel yapmışlar. Burada üç beş tane Kıbrıs konserim var. İstanbul'da, Bodrum'da, Çeşme'de bir sürü yerde var. Yani hiç oturmayacağım, çalışacağım hep.
Tatile fırsat kalmayacak anladığım kadarıyla.
Yok, istemiyorum, istemiyorum.
Peki bundan sonrası için efendim hani Serdar Ortaç artık her şeyi böyle e, kenara bıraktı, vazgeçti tarzı görüntü oluyor ya. Sizin böyle çok e, istediğiniz, hayaliniz, bu saatten sonra bunu gerçekleştirmek istiyorum dediğiniz bir şeyiniz var mı?
Hmm. Çıkıyoruz mu? Aynen. Hadi kulaklık. Ee, valla konserden sonra söyleyeceğim. <laughs> Şimdi hiçbir hayal aklıma gelmiyor.
Peki.
Gecikmeyelim.
Tamam. İyi sahneler diliyoruz.